Merhaba arkadaşlar. Bayağıdır görüşmüyoruz. Bu konuda özür dilemem gerekiyor mu bilmiyorum. Bence gerekmiyor da. Kanalıma abone olun falan muhabbetleri de yapmayacağım. Bugün hamsi tava yapacağım ama uyu haçan şakaları da yapmayacağım. Modum düşük, karnım aç. Umarım beğenirsiniz. Başlayalım. Dibine azıcık zeytinyağı koydum. Normalde mısır unuyla falan yapıyorlar. Ben sevmiyorum. Şu şekilde normal beyaz buğday, buğday unuyla buladık. Tabi bunu böyle lambur lumbur direkt herkesin yaptığı gibi yapamam. Bir Aziz Yol katkısı olması lazım. Bir değişiklikler yapmam lazım. Kafamda onu kurdum. Şimdi onu deneyeceğim.
Bence arasında daha güzel duracak. Sonrasında kalan balıklarımızı da tekrardan unlayıp üstlerine kapatacağız. Evet arkadaşlar, hamsiler tavadaki yerini aldı. Şimdi sıra patateslerde. Şirin mi şirin patatesler. Kendi bahçemin patatesleri. Şirin patateslerimizi doğradık. Sonrasında şu şekilde, çok ince değil, ince olursa yanar. Biraz büyük diye. Şu da büyük diye. Şöyle yaptık. İkiye böldük. Bizimki biraz hamsi tavadan ziyade İngilizlerin fish and chips muhabbetine dönecek ama bence güzel olacak. Acı bibersiz olmaz. Sonrasında birazcık böyle un atacağız üstüne. Sonrasında azıcık pul biber şu, şu kısma. Birazcık da yağ gezdirdik miydi? Aldık, verdik.
Evet, şimdi bunları ters tarafına çevireceğiz. Şöyle bir kapağı var bunun. Herhangi bir tabakla da yapabilirsiniz. Ama bu acayip döktürüyor yağını. O yüzden yağını başta şöyle bir tane kaba süzdürün. Yok, yağ döktürmedi. Allah Allah, şaşırdım. Yağ döktürmedi ama kaymış. Neyse, çok da önemli değil. Evet, derya kuzuları pişti. Evet arkadaşlar, balığı beğendiyseniz, videoyu da beğendiyseniz bir like'ınızı alırım. Beğenmediyseniz de like'ınızı alırım. Her türlü alırım. Afiyet olsun.